Manzaramız güzel. Buradan start alacağız. Uçmakdere'den çıktım. Manzara görünsün diye şöyle biraz yavaş gideceğim. Harika. Evet. Güzel manzara değil mi arkadaşlar? Bence güzel. Şu aşağıda koy var. Evet, plaj, hatta küçük bir plaj. Güzel. Evet, biz virajlarımıza geri dönelim. Ne diyorduk? Viraja kontrayla gir, kontrayla çık. Viraj içinde hızını ona göre ayarla. Ayarlarken ne yapıyorduk? Apex noktamıza dikkat ediyorduk. Evet. Apex'imiz kapandı. Selamlaştık. Evet. Apex'imiz, hızımızı ona göre ayarlıyoruz. Apex'imizi yakalamaya çalışıyoruz. Evet, kapandı. Ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Apex'imize bakıyoruz. Kapandı. Hızımızı ona göre ayarlıyoruz. Evet, açıldı. Gaz açıyoruz. Tabi bu ara kontrayla yatıp kontrayla kalkıyoruz arkadaşlar. Manzaramız da ya çok güzel ya. Var mısınız? Harika yani. Çok güzel. Az önce dediğim koy. Evet. Apex'imize bakıyoruz. Dönüyoruz. Gazlıyoruz. Kontrayla yatıyoruz. Kaç kontrayla kalkıyoruz.
Aynen. Kontramızı verdik. Kontramı ben verdikçe motor yatıyor arkadaşlar. Bak bak, hop. Hop sola. İtiyorum direksiyonu. Döneceğim yöne itiyorum. Hızımı da apex noktasına göre ayarlıyorum. Ve gazla çıkıyorum. Tabi virajın çıkışına bakıyoruz arkadaşlar. Apex noktasına bakıyoruz. Evet, hızımızı da ona göre zaten ayarlamış oluyoruz. Viraj içinde yatayım mı, kalkayım mı, gaz açayım mı, hızlı mı gideyim, fren mi yapayım demiyoruz. Bir kere yattıysak artık yatmaya devam ediyoruz ki virajı çıkıncaya kadar. Düzeni bozmuyoruz. Uh, ayağım yere değdi Allah. Allah. Ayakkabıyı sürttüm, botu sürttüm yere vallahi. Bayağı yatıyorum arkadaşlar. Yani ekranda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama.
Yol çok güzel.
Shut up and sit down.
Dışarıdan çekiliyor olsaydım. Tuu, su. Su bizim için tehlike. Islak kuru. Kaydırır. Arkadaşlar. Çok konuşkan biri değilim. O yüzden mazur görün. Gerektiğinde sadece konuşuyorum. Demin buradan geçmiştim. G P S tekrar bir rota ayarlaması yapmıştı. Daha doğrusu yapamamıştı. Evet, buradan dönecekmişim. Evet, çok da uzakta değilmiş. Aynen. Buradan gidelim. Bu yol nasıl acaba bakalım. Ama güzel. Sahildeki yol kadar düzgün değil yani. Çok iniş çıkış var yolda.
Nereden? Soldan. Işıklar. Işıklar köyüne. Oh ne güzel şu tarlalar, toprak. Hoşuma gidiyor. Şöyle. Vay be. Çok güzel. Etrafta hep üzüm bağları var. Bakın. Oo, siyah üzümler. Kara üzüm. Vay vay. Dalında üzüm, dalında siyah üzümler görünüyor mu bilmiyorum ama ben görüyorum. Ay. Evet. Köy yolundan daha düzgün bir yola çıktık.
Etraf açıklık, böyle güzel tarla. Tarlalar var. Üzüm bağları var. Güne bakanlar var. Güne bakanlara bak. Güne bakanlar olmuş artık. Oruç Bey diye geldim. İçer döver mi? Vallahi bu sıfıra sıfır geliyor. İyi, buna yol vermek lazım. Motor çok rahat gidiyor. Söyleyebilirim yani yolu hiç hissetmiyorum ya. Çok böyle hissettiğim söylenemez. Güzel bir yatış, viraja giriş çıkış oldu bence. Yol dar. O yüzden yolun size olan kısmını kullanmak lazım bu gibi yolda. Çünkü karşı taraftan bir araç gelirse araçtan kaçabilelim. Güne bakanların hepsi olmuş, kurumuş. Oy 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 oy, çok güzel be. Ah! Harika. Güne bakanlar herhalde böyle kararmış, toplanacak.
Evet, hepsi olmuş. Evet, böyle yolda da traktör çıkabilir. Umarım karşımıza aniden bir traktör çıkmaz. Çok dikkat etmek gerekir. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü çiftçiler için hasat zamanı başlamış. Üzüm ve günebakan, yani çiğdem, diğer adıyla çekirdek. O yüzden arada tarlalardan traktörler yola çıkabilir. Dikkat etmek lazım. Evet, görünüyorsa şu an Tekirdağ'dayım. Buraya kadar gelmişken Tekirdağ'ın içinden geçmeden tek olmaz. Tekirdağ'da güzel illerimizden bir tanesi. Tekirdağ'da güzeldir. Severim Tekirdağ'ı.
İyi hissettiriyor. Vallahi iyi hissettiriyor.